Survivor 2023 yarışması bu akşam ilk bölümüyle seyircilerin karşısına çıkacak. Survivor ünlüler takımında yer alan Yusuf Güney ise birçok kişinin dikkatini çeken iddialı yarışmacılardan. Peki Yusuf Güney kimdir, nereli, kaç yaşında ve ne iş yapıyor? İşte 2023 Survivor yarışmacısı ünlü şarkıcı Yusuf Güney'in biyografisi. Birçok şarkısıyla akıllara kazınan Yusuf Güney, Survivor 2023 ünlüler kadrosunda yer alan isimlerden birisi. Peki Yusuf Güney kimdir, nereli, kaç yaşında ve ne iş yapıyor? İşte 2023 Survivor yarışmacısı ünlü şarkıcı Yusuf Güney'in biyografisi. Yusuf Güney kimdir? Yusuf Güney, 5 Haziran 1984 yılında Trabzon'da dünyaya geldi. Başarılı şarkıcı aslen Gümüşhane Kelkitlidir. 14 yaşına kadar Trabzon'da yaşadıktan sonra ailesiyle birlikte Londra'ya taşınan şarkıcı, ilk albümünü piyasaya sürmeden önce Londra'da yaşamaktaydı. Londra'da çalıştığı bir şirkette başarılı olması sebebiyle genç yaşta pazarlama müdürlüğü yapan Güney, 2005 yılının Haziran ayında Türk pop müzik sanatçısı Rafet El Roman'ın Londra'da verdiği bir konserinde sanatçıyla tanışmasıyla müzik dünyasına ilk adımlarını attı. O günden beri beste çalışmalarını hızlandırdı ve 2008 yılında ilk bestesi Aşkı Virane Rafet El Roman'ın 2008 tarihli albümü Bir Roman gibi de kendine yer buldu. Rafet El Roman ile bu şarkıda bir düete imza atan şarkıcı, bu parçaya çekilen video klipte de sanatçıya eşlik etti. Şarkı oldukça başarılı oldu ve Billboard Türkçe Top 20 listesinde tam 17 hafta bir numarada kaldı. 2009 yılında düzenlenen geleneksel Kral TV Video Müzik Ödülleri'nde de bu şarkı, yılın şarkısı seçildi. Şarkıcı, bu başarıların neticesinde Bir Sevda Masalı isimli ilk albümünü Rafet El Roman'ın prodüktörlüğünde 12 Şubat 2009 tarihinde Hüseyin Emre'nin sahibi olduğu Emre Plak'tan çıkardı. Albümün ilk video klibi, sözü ve müziği Rafet El Roman imzası taşıyan Heder Oldum Aşkına'ya çekildi. Bu şarkı Billboard Türkçe Top 20 listesinde en yüksek olarak 2 numaraya kadar yükselirken, Avrupa Radyo listesinde 99 numarada yer aldı.